Haberimizde Bursa'dan Dursun Gülmez'in ekranlarına yansıttığı haberlerimizi size ileteceğiz. Biliyorsunuz Bursa'da merkezi bulunan Artvin Kafkas Dernekleri Federasyonu var. Üst kuruluş 45 derneğin, hemşeri derneğin bir araya gelerek oluşturduğu federasyonu 7 Kasım'da olağan genel kurulu yapıldı değerli izleyicilerimiz. Adaylardan, başkan adaylarına Suat Özkan ve Murat Aydın listeleri yarıştı. Sonuçta yapılan liste yarışmasında Murat Aydın 96 oy alarak yeni genel başkan oldu. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Gelmiyoruz. Gençleri suçlamaktan bıktık. Sürece ortak etmek istiyoruz onları. Olacaklar da. Mezunlarımıza iş imkanı yaratmak için. Daha önce yaptık, yine yaparız. İşverenlerimiz de kısa bir süre beklemesini rica ederek mobil uygulamalarımızdaki CV Bank içinden ya da diğer hemşerilerimizden iş arayanları buluşturacağız. Hemşerilerimizin olduğu her yerde olmak ve güçlü bir lobi oluşturmak için Bursa'da Artvinli temsili noktasında tüm siyasetçi, bürokrat, iş insanlarıyla birlikte STK başkanlarından oluşan bir çalıştay düzenli ve sonuç odaklı olacaktır. Son olarak değerli hemşerilerim hatırlatmak isterim ki tüzüğümüzde bulunan federasyonumuzun faaliyet alanı, sosyal, kültürel yardımlaşma ve dayanışma maddesinden yola çıkarak tüm hizmetlerimizi gerçekleştireceğiz. Kıymetli Hazirun, sorumluluğumuzun farkındayız. Ne kadar büyük bir göreve talip olduğumuzun bilincindeyiz. Sizler de bilin ki 20 yıllık dernekçilik tecrübe, genç ekibim, yüksek enerji ve başarma arzusu taşıyan yönetim kurulum ile bir hikaye oluşturmak, göğe komşu toprakların Uludağ zirvesindeki yansımaları olacak. Bu hikayenin kahramanları da siz değerli delegeler olacaktır. Bu tarihi fırsatı değerlendirirken sizlerden ricam bu çerçeveden bakmanız ve sandığa bu düşünceyle gitmenizdir. Bu kongrenin bir hesaplaşma değil, bir helalleşme kongresi olduğunu biliyoruz. Biz federasyon başkanımız ve yönetim kurulunun 3 yıllık süre zarfında vermiş olduğu emekler için teşekkür ediyoruz. Ailesinden maddi manevi bir sürü fedakarlıklar yaptılar. Onlar adına da helallik istiyoruz. Biz de bu hikayenin adını hep birlikte yeniden zirveye olarak belirtiyor ve sizlerin huzurundan ayrılırken dinlediğiniz için teşekkür etmenin yanında mevcut başkanım ve ekibine de başarılar diliyorum. Kazananın kişiler değil, Artvinlerin olması dileğiyle huzurlarınızdan ayrılıyor. Kongremizin camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Oy pusulamızın rengi Artvin'imizin doğa yeşilidir. Ona davet ediyorum saygılarımla.
Bu sayımda, oylamada itiraz ettiğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Biz gönül kalmasın kimsede. Bir hatamız olursa düzeltelim, olmuşsa da düzeltelim. Divan olarak her iki adaya da bizim kendi kardeşimiz, arkadaşımız, yoldaşımız diye baktığımız iki adaya da aynı mesafede kalmaya çalıştık. Başarabildikse ne mutlu bize. Peki. Şimdi oy sonuçlarını açıklıyoruz arkadaşlar. Suat Başkan 94, Murat Başkan 96.